Merhaba Aslan Burçları. Ee, Venüs Yay burcuna geçiş yaptı. beş Kasım'a kadar da Yay burcunda ilerleyecek. Ee, bu süreçte birçok retro gezegende yavaş yavaş ileri harekete doğru geçmeye başlayacak. Dolayısıyla retrolardan çıktığımız, e, Venüs'ün de e, burç değiştirdiği bu süreçte sizleri neler bekliyor? Bir bakalım Aslan burçları için. Evet, Aslan burçlarını çok güzel şeyler bekliyor gibi. Şimdi e, hem e, ilişkisi olmayanlar için de hayatınıza aşkınızı çağırın diye bir <laughs> mesaj geldi. E, zaten e, burada daha çok da başlangıçları da anlatan da bir kart. Tabii ki Venüs sadece e, aşkı değil, e, parasal konuları da ifade eder. O yüzden e, parasal konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir sürece gir- giriyorsunuz anladığım kadarıyla. Yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir yatırım yapabilirsiniz, yeni bir eğitim alabilirsiniz. E, önünüze çeşitli fırsatlar gelecek gözüküyor. E, bu süreçte e, planlarınızı, projelerinizi e, yapmak, geleceğe dair e, daha umutla bakacağınız e, bir süreç olacak bu süreç. E, özellikle uzun vadeli planlar yapmaya e, gayret edin. E, bu atacağınız adımlarda sizin önünüze gelen fırsatları e, uzun vadeli olacak şekilde değerlendirmeye çalışın. Güneş kartı geldi zaten, her şeyin güzel olacağına dair hem başarı hem mutluluk e, kartıdır güneş kartı. Her şeyin, yani hayatınızda bugüne kadar zorlu süreçlerden geçtiyseniz e, her şeyin aydınlanacağına, daha pozitif şekilde e, olacağına dair çok iyimserlik getiren bir karttır e, güneş kartı. O yüzden e, Sizi olumlu bir e, süreç bekliyor. Zaten Yay burcunda e, ilerlediği için Venüs, e, Aslan burçları da ateş elementi olduğu için e, size olumlu bir etki yapacak üçgen açı verdiğinden. Bununla birlikte e, bu aynı zamanda hayatınıza yeni bir e, aşk fırsatının, yeni bir ilişki fırsatının da e, geleceğini gösteriyor. Özellikle bu kişi uzaklarda da olabilir. Sizin e, gözlemlediğiniz, belki uzaktan uzağa izlediğiniz bir kişi de olabilir. Aynı zamanda bu kişi de sizi tabii ki belki sosyal medyadan takip eden bir kişi ol- olabilir. Ee, belki e, sizin gibi yine ateş elementi e, olabilir. Aslan burcu olabilir bu kişi. E, oldukça kendine güvenen, e, hayatta duruşu e, net e, ve e, hareketli, e, eğlenmeyi seven bir kişi olabilir bu kişi. E, aşk yani şey ilişkisi olanlar için bu süreçte belki e, <laughs> bazı kıskançlık durumları söz konusu olabilir. E, yalnız e, burada kalp tutan erkek e, kartıyla beraber hayatınıza e, tabii ki bu erkek e, aslan burçları da e, bunu kadın olarak düşünebilir ama sizi seven, e, sizden hoşlanan, duyguları olan bir kişinin varlığını gösteriyor. E, aynı zamanda bu kişinin sizinle yakın bir bağlantı, ilişki kurmak istediğini, belki uzaktan uzağa sizi izlerken bazı kıskançlık hallerine de girdiği, e, girdiğini anlayabiliriz. Tabii bu siz, siz de olabilirsiniz. Yani uzaktan uzağa izlediğiniz, hoşlandığınız ya da sevdiğiniz bir kişi varsa, yakın bir ilişki, temas kurmak istediğiniz, duygularınızın olduğu bir kişi varsa siz de bazı e, durumlarla kıskançlık halleri yaşayabilirsiniz. Ama e, sadakat kartı geldi. E, anladığım kadarıyla bu e, bağlantıda e, bir sadakat duygusu da var. E, bir bağlılık hissediliyor. Ancak bu kıskançlıktan dolayı biraz üzüntü de hissediliyor e, olabilir. Evet, e, aşkı olmayanlar, hayatında ilişkisi olmayanlar için de dediğim gibi e, aşkı hayatlarına çağırabilecekleri bir süreç. E, bu süreçte dua edebilirsiniz, ritüel yapabilirsiniz. E, ruh eşinizi hayatınıza çağırabilirsiniz. Çünkü e, çok güzel e, bir şey var bu konuda sizinle ilgili. Olumlu bir e, enerji, hayatınıza bir ilişkiyi, bir sevgiyi çekebileceğinize dair güzel bir e, şey var burada.
e, enerji var. Evet Aslan Burçları, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.